Yüreğime. Aa, SB araba çıktı abi. Ya abi nereye gitti bu adam yine ya?
Şöyle silah ver la. Kaç arkaya kaç.
Nereye lan?
Kaç silah ver la oyundan.
Oğlum
Oğlum aşağı. Aşağı.
Geri çık, geri çık. Gel sağdan. Önümüze pusuyor. Önümdeki duvarda Selo.
Arkada da var ya. Ya al şunu be. Zaten burada bir kişi var değil mi?
Oha Ramazan abi.
Onu ben nasıl vurdum la?
oğlum düş artık.
Abi böyle bir şey olmaz ya.
Help!
Ne yapıyorsun
Vur şunu.
Watch out!
orada ya?
Abi gitmen ya. Gitmen ya.
Nereye gittim ben? Ha.
Abi kaçtım ben orada.
Niye kaçtık abi?
Ayhan'a bu konularda fazla güvenme lan.
Abi.
Arkana dönmüşsün Ayhan yok.
Aynen. Kaçtım ben ya.
Lan oğlum adam düştü.
Lan
Koşun lan Ayhan.
Allah sana.
Ne yani oğlum?
Watch out!
Lan bir gelin lan.
Watch out!
Bitirmedi lan koş. Bu da karşıya çıkacak.
Buna nasıl düştün be kardeşim ya?
Watch out!
Biri de şurada var.
Watch out!
Mübarekler. Pire geliyor.
Watch out!
Aha. Ayhan.
Lan kastın. Of.
Sis at Ayhan. Sis at.
Yok.
Geliyor.
Lan sonradan bayıldım. Tut beni.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Tut beni. Tut beni. Ne biçim pingi var Selo buranın ya.
Tutayım ha şimdi seni ya.
Mermi hiçbir şey kalmadı.
Ha oğlum.
Oğlum bir şey var bir.
Neyce daraltınız ha.
İçeriden geliyor biri.
Mermi git git bir şey. Bir şey atın abi artık canım darda.
Git burada var arkada.
Yok içeride adam var.
İçeriden geliyorum ben.
Bak oha. Abi beni kaldırın. Ya buraya red zone mu düşüyor abi? Süper. Burayı da tut.
Sen, en son patlattım Ayhan seni.
Lan. Oğlum buraya da düşmez yok. Kitim kalmadı ya.
Biri geldi lan.
Abi nereye kaçtı bu adam ya? Adam kayboldu ya la.
Burada burada.
Ya dur. Şunun kafasına tekmeyi vurayım dur. Adam var.
Nerede?
İçeride.
Hemen önümüzde içeride bekliyor.
Lan.
Hiç kill alamadım hiç. Ben gideyim abi savaşa.
Koş koş. Ha.
Adam indi Ayhan. Buraya bir yere adam indi.
Altta.
Şurada.
İki kişi.
Hani kilo?
Kimler en son geldi buraya arkadaş?
Ay yemeği la. Oy.
Ulan Ayhan. Yarım mermi attın lan adama.
BS'ydi abi.
Ayhan temizliğe gitsin.
Ayhan'a sor nerede? Ne Ayhan?
Geçti mi Ayhan? Selahattin abi gel vur şunları dinleyin.
Abi çık çık çık.
Ne diyor oğlum?
Anca vuruyor.
Selahattin abi gel bırak şunları gel.
Bak.
Kalmadı adam abi kalmadı.
Ben miyim abi? Ben Sofu'nun yanına gideceğim. Bakayım Sofu adamları çeker belki.
Arabayı tertemiz etti geldi.
Çekeceksin bakalım.
Abi önümde adam var dedi. Atladık. Birini vurduk. Bir bayıldım. Ayhan vursunu şu adamı diyeyim, ben kaçtım oradan diyeyim.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
<laughs>
Önümüze adam indi.
Watch out!
Burada.
Nereye?
Önümde.
Bir dakika abi, canlanma saniye sürem var.
Tamam abi.
Sofu bekle beni, saniye sürem var.
Önümde.
3, 2, 1. Kayıt.
Kale.
Geliyorum abi. Ne yapma be Sofu ya. O mu?
Daha yok yok. Ha, evde. Bak yanıyor bak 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 yandı. Sen de.
Ama ben bir...
Yakma abi adamı.
Ama...
Yakma abi adamı yakma.
Selamun aleyküm.
Vurduydum la ben.
Kardeşim ne yapıyorsun burada?
Ne bir can ne lan?
Be.
Önümüzdeler.
Vay kardeşim beni çağırıyor bak, biri daha beni çağırıyor.
<laughs> Başıma.
Önümde. Solumda.
Kaçma ya. Kaçma. Büşra ne yapıyorsun Büşra?
Bu 0-3 ya şeyden çıktıydı lan.
Büşra. Abi gelin. Ay aslanım.
Ne?
Çık adam gibi öyle yatın ya.
Allah. Tofu adam iyi pusmuş lan.
Var mıymış lan burada?
Abi nereye oynayacağım?
Ya abi 3x'e atıp da bu niye 2x alır acaba bu?
Arkada da var. Önde de var.
Rahat bırak bizi manyak! Rahat bırak!
Ananı avradını vuramadık.
Önünde dağda dağda taşta. Önünde burada.
Burcum ne yaptım ben?
Şurada burada adam var.
Burcum ne yaptım?
Burada bir yerde adam var.
Tamam adam öldürüyor ya. İyi güzel tutuyor lan.
Tut. Abi o birdi galiba.
Kill alamadım. Kill.
M4'lü o Selo. Gözükmüyor oğlum, bu tepede mi yoksa la bu?
Bana bir 760 çıkarsana.
Yok ki.
760 çıkarsana bana.
Yok ki yok ki. 24 tane 556 var. Nerede abi bu?
Oğlum silahla mermi yok. Neyle oynayacağım ben ya?
Polonya mı sıkıyor abi ya?
10 mermi vardı, onun da şey yarısı gitti. Devam et abi.
Aa, nasıl ya?
Ramazan abi ya.
Oğlum ne biçim vuruyor adam ya?
Abi bir tane vurdu ya.
Abi alan gelecek.
Hile, hile kesin hile.
Bir adamın birisini
Ramazan abi 556. 556 var mı Ramazan abi? 556.
Oğlum yokmuş orada silah ya. Silah yok mu ya?
Kaçın abi.
Oyun.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Bir saniye
Uç,
Allah kahretmesin ya.
öldün abi.
uç Ayhan uç yok mu?
Yok yok.
Ben niye uçmadım ya?
Öldü.
Ben niye uçmadım ya? Allah'ım ya Rabbi ya. Ben nasıl hocam şimdi ya?
Ya burada adam varmış oğlum, finishlemedin mi sen ya?
Oğlum o değil Ayhan ya. O değil abi. Nereye koşuyorsun ya?
Düşman var mı Selo?
Ayhan'a git Ayhan'a.
Mermi atla. Bir şey atla.
Başka oradan yok oğlum, yok o mefe mermi ne aradı? Geliyor.
Ne gelmesi arkaya uçuyor ya.
Görmedim, bir yere uçtu ama. Arkada nereye uçtu? Aha, bu ne lan? Adam mıydı o? Bu değildi herhalde. Başka. Selo sağına dikkat et, o alan dışındakiler geliyor muydu? Eve uçuyorum ben.
Bir kişi var Ayhan bir.
Adam aşağı doğru uçtu ya bu adam.
Ne zaman bakalım?
İkisi attı Selo. Ama dikkat dağıtmak için atmış olabilir.
Sağ tarafa dikkat et.
Sana da
Nerede Sedat?
Canı yok Selo, canı yok, canı yok. Tam işaretle.
adam var ya yere yatarsa kaçın.
Ağaçta mı Sedat?
Fazla şey yapma. Çok kötü vuruyor.
Bak oraya. Ağaçta. Çıkıyor lan. İçine giyeyim. Cemiyor lan.
Ya niye abi bu oyun mu oynuyor ya?
De. Tıs etti.